Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Zeki Kır. Yine bir SQL dersimize hoş geldiniz. SQL derslerimiz bildiğiniz gibi son zamanda hızlı bir şekilde ilerliyor. Forumumuzu da kurduk. Forumumuza sorularınızı da soruyorsunuz. Sağ olsun arkadaşlarımız da eklendi. Yavaş yavaş kaydoluyorlar. Forumumuza göz atalım arkadaşlar. Bugünkü işleyeceğimiz konu arkadaşlar fonksiyonlar. Bu konuyu işledikten sonra onu da foruma koyacağız. Bakıyoruz arkadaşlar. SQL Server'da en son 8. dersi işlemişiz. Bugün 9. dersi işleyeceğiz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Twitter hesabımız da açıldı. Twitter adresimiz DB Akademi direkt. DB Akademi yazdığınız zaman bulursunuz. Biz şimdi konumuza başlayalım. Bu arada evet, forumumuzda yazar olmak isteyenler varsa arkadaşlar yazarlık başvurusunda bulunabilirler. Şu an Utku Tarhanacı arkadaşımız da bizimle birlikte çalışmaya başladı. Şu an 3 kişiyiz. Bilgehan Bey ve ben varım. Mehmet Zeki Kır. İlerlemeye devam ediyoruz. Bayağı da konularımız birikti. Uzmanca konular var, güzel konular var. Bekleriz sizi de. Herhangi bir sorunuz olduğu zaman arkadaşlar çekinmeden buradan bize soru sorabilirsiniz. SQL Server'ımızı açalım arkadaşlar. Bugünkü konumuz fonksiyonlar dedik. Fonksiyonlar ne işe yarar? Fonksiyonlar, eğer programlamayı biliyorsanız arkadaşlar, programlamadaki fonksiyonlar gibidir. Bir kod bloğu yazarsınız. Daha sonra lazım olduğu zaman çağırırsınız. Fonksiyonları genelde bir değer döndürmek için kullanırız. Stored prosedürler gibi tablo döndürmek için kullanmayız. Çünkü eğer tablo döndüreceksek ya stored prosedür kullanırız ya view kullanırız. Bunu döndüren de vardır ama zaten fonksiyonlar yavaş çalıştığı için ben hiçbir zaman tavsiye etmiyorum. Tuning'de de zaten tavsiye edilmez. SQL tuning nedir diye sorarsanız belki onu bilmeyen de vardır. Performanslı sorgu yazma. Burada onlardan da bahsedeceğiz arkadaşlar. Execution plan nasıl kullanılır? Execution plandaki objeler nelerdir? Bunların hepsinden bahsedeceğiz. Yeni bir query açalım arkadaşlar. Fonksiyonlarımıza bakmaya başlayalım. Bu arada bu fonksiyonlar dersine bakarken ben de hiç fark etmediğim bir şey dikkatimi çekti. Bunu unutmayın arkadaşlar. Bundan önceki derste TempDB işlemiştik. Temp veri tabanı tablo işlemiştik hatırlarsınız arkadaşlar. Ben bir fonksiyonun içine temp tablo tanımlamak istedim. Bugüne kadar hiç tanımlamamıştım ama tanımlamak istedim ve tanımlayamayacağımı gördüm. Yani ben de burada aslında bir nevi sizde öğreniyorum bunu. Çünkü normal şartlarda çok fazla fonksiyon yazmıyorsunuz. Gerektiği zaman yazıyorsunuz. Çünkü zaten bizim yerimize Microsoft yazmış. Yani mesela şuradan bir sorgu yazalım. Select, mesela dim date tablosuna gidelim.
Yıldız from dbo nokta dim date. Tam master'dayız, o yüzden gidemiyoruz. AdventureWorks'e dönelim. Dim date tablosuna gittiğimizde arkadaşlar görüyorsunuz. Şimdi ben buraya gelsem, tabii ki maksimum tarihi almak istesem geleceğim. Max full date alternate full alternate key almaya kalksam maksimum tarihi zaten buradan görüyorsunuz. İşte bu max bir fonksiyondur arkadaşlar. Bizim gibi oturmuştur. Arka tarafta biri bunu yazmış. Bunu kim yazmış? Microsoft'un coderları yazmış. SQL Server yazan arkadaşlarımız yazmış. Hocalarımız yazmış diyebiliriz. Şimdi ben şöyle bir fonksiyon yazayım. Onlar bunu yazmışlar ama ben mesela bu tablodaki maksimum tarihi getiren bir max yazalım. Bir tane maksimum fonksiyonu biz yazalım. Kendimiz yazalım bunu. Nasıl yazarız arkadaşlar? Yapı basit. Create table demiyoruz. Hep akıl table'a gidiyor. Çünkü her zaman table kullanıyoruz. Create function dbo şema adını verelim arkadaşlar. Get max date diyelim. Bugün biraz C# yazdım. O yüzden ikide bir köşeli parantezlere gidiyorum. Kusura bakmayın. Üzerine gelelim arkadaşlar. Tabi sintaksa parantezi açmadan parantezi açıyoruz. Aslında şunu şöyle yapalım. Daha okunaklı olsun. Bunun yerine buraya yazalım bunu. Buraya bir parametre vermemiz gerekir arkadaşlar. Ama bize burada parametre vermemize gerek yok. Gerek yok. Çünkü biz direkt maksimum tarihi alacağımız için parametreye de gerek yok. Direkt ne türü döndüreceğimizi bize sorar fonksiyon. Biz ne döndüreceğiz arkadaşlar? Datetime döndüreceğimize göre datetime deriz. As diyelim. Begin her zamanki klasik ve end'imizi yazalım. Şimdi bir tane kendimize değişken tanımlayalım. Return edeceğimiz. Bu parametresiz bir function yazıyoruz bu arada arkadaşlar. Ne demek? Hemen açıklayacağım. Table date diyelim. Gelelim buna bir date time verelim. Set diyelim arkadaşlar. Bu table date'e bir değer atamamız gerekiyor. İstediğimiz date bu olacak çünkü maksimum date'imiz. Eşittir diyelim. Şimdi başlayalım yazmaya. Diyeceğiz ki arkadaşlar dim date tablosuna gideceğiz. Aslında üstteki yazdığımız kodu alıp buraya kopyalayacağız. Bunu alalım. Bunu buraya kopyalayalım.
Arkadaşlar, şimdi şunu bahsedeyim önce size. Eğer burada where eşittir şu tarih deseydik ve bu tarihi kullanıcının göndermesini istiyor olsaydık buraya bir tarih değişkeni tanımlayacaktık. Demediğimiz için en büyük direkt tarihi aldığımız için tanımlamamız gerekmiyor. Bakın bu yukarıda maksimum derken bir parametre alıyor. Hangi kolonu vereceğinizi istiyor sizden. Aynen bu şekilde hangi kolonu vereceğinizi veriyorsunuz. Biz burada herhangi bir şey kullanmadığımız için gerek yok ama bundan sonraki örneği o şekilde yaparız. Daha akılda kalır. Hem de biraz daha kompleks bir sorgu yazarız arkadaşlar. Hoşunuza gider diye umut ediyorum. Bir senaryo kurarız şimdi beraber. Execute edelim. Ettik. Çalışmadı. Düşünelim neden çalışmadı. Evet, neden çalışmadı arkadaşlar? Okuyalım hatayı. Unutmayın bakın, programlamada yani bilgisayar dünyasındaki en önemli şey nedir? En önemli şey hataları okumaktır. Hata mesajlarının zaten çoğunda size hatanın ne olduğundan bahseder. Ne diyor burada? Function diyor bir değer döndürmek zorunda diyor. Ama biz herhangi bir yere bir return yazdık mı? Yazmadık arkadaşlar. Return diyoruz. Table date. Ben bunu daha önce oluşturduğum için arkadaşlar buna tabi var diyor. Ben bunu çünkü kullandığım bir fonksiyondu. <laughs> Daha önceden kullanmışız. O zaman dates diyelim. Çok da sıkıntı değil. F5 oluştu. Şimdi arkadaşlar gelelim buraya. Select at d at yok dbo normal functionlar çağrılır. Get max date. Parametremiz yok. Çalıştıralım arkadaşlar. Bakın tarih geldi. Gidelim şuraya AdventureWorks'e. Function'ımızı görmemiz lazım arkadaşlar nerede olduğunu. Program util'e geliyoruz. Function'lara table valued functionality scalar value'nun altında dates'i gördünüz arkadaşlar. Şimdi gidelim diğer örneğimize. Biraz daha kompleks örneğimize gelelim arkadaşlar. Şunları yorum satırına alalım. Karışmasın. Şimdi bizim bir internet sales tablomuz vardı arkadaşlar. Bunu hatırlıyorsunuzdur. Çünkü çok kullanıyoruz Fact Internet Sales'i. Burada aslında bir dakika, buraya gelmeden önce Fact Internet Sales ile ilgili bir örnek yapalım. Yapalım. Bu örneği yukarıdaki fonksiyonu kullanma örneği yapalım arkadaşlar. Diyelim ki select yıldız from Fact Internet Sales.
Dbo nokta fact internet sales diyelim arkadaşlar. Where diyelim. Buna bir A versek. Gelsek buraya A nokta desek arkadaşlar. Ship date'ini alsak bunun. Eşittir desek. Dbo nokta get max dates desek arkadaşlar. Çalışır mı? Bakın çalışır. Yokmuş bu tarihte. Şimdi diğer bir noktaya gelelim. Bazı şeyleri artık öğrenelim. Profesyonelleşiyoruz çünkü bayağı derslerimiz ilerledi. Arkadaşlar bunun altı niye kırmızı? Üzerine geldiğinizde diyor ki cannot find other column dbo. User defined function. Diyor ki ben bulamıyorum diyor böyle bir fonksiyonu. Bu MS SQL Server'ın bug'ı mı diyeyim bilmiyorum ama yani aslında bir kusuru. Ama amcalar diyorlar ki edit'e gelin diyorlar. IntelliSense'e gelin diyorlar. Refresh local cache yapın diyorlar. Bu düzelir. Yani yeni bir nesne eklediğiniz zaman arkadaşlar her zaman bunu IntelliSense görmüyor. IntelliSense dediğimiz şey boşluğa bastığımız zaman bize bir tavsiyede bulunması. Bir harf yazdığımız zaman bir tavsiyede bulunması arkadaşlar. Mesela şuraya geldik. Select dedik değil mi? CTRL Space'e basınca getirir arkadaşlar tavsiye edeceği şeyleri. Neyse biz ikinci örneğimize geçelim. Şimdi ben öyle bir şey istiyorum ki ürün kodunu almak istiyorum. Ama yani şöyle bir örnek yapmak istiyorum ben. En çok satışı yapılan ürünün kodunu almak istiyorum. Başlayalım yapmaya arkadaşlar. Bunu ben merak ediyorum. En çok satışı yapılan ürünün kodu hangisidir acaba diye bakalım hangisidir. Şatım verelim şeyimizi. Fonksiyonumuzu direkt yazalım. Create function dbo get max, küçük olsun ya. Sales product. Ne döndürecek bize arkadaşlar? Bir integer döndürmesi lazım. Çünkü count alacağız. Arkadaşlar. Şimdi biz count alacağız. O zaman integer döndürmesi lazım. As diyelim. Begin diyelim. End diyelim. Şimdi başlayalım yazmaya. Bir tane declare diyelim. At Product olsun. Product ID'mizi alalım. Int olsun arkadaşlar. Çünkü biz ürün ID'sini istiyoruz. En çok satış yapanı. Şimdi bunun şeyini başlayalım, kodunu yazmaya. Set at product ID parantez içinde başlayalım yazmaya arkadaşlar. Şimdi düşünüyorum, ben bunu nasıl alabilirim? Düşünüyorum arkadaşlar. Bu tek bir select'le alınmaz. Niye alınmaz? Çünkü birden çok kolon var. Bir select'in içinden çekmemiz gerekir bunu arkadaşlar. Yani ben yanında count'u göstermeden, değeri göstermeden sadece product key'i almak istiyorum. Ve bu sebepten dolayı şöyle yazalım arkadaşlar. Select yıldız from. Şimdi bir yerden yıldızı alacağız. Nereden? Gidelim aşağı satıra. Biraz programcılığımızı artık konuşalım. O kadar SQL dersi yaptık. Select desek, product key desek, virgül, count yıldız desek, from fact internet sales desek, dbo nokta. Şimdi bunu aldık bu şekilde. Bunu bir group by yapmamız lazım. Product key'e göre. Ve bunu şimdi bu şekilde bir çalıştıralım. Bakalım ne gelecek. Arkadaşlar, içeriden seçelim. Bakalım ne gelecek. Evet. Karma karışık bir şekilde geldi. Bunun farkındasınız değil mi? Şuraya gelelim, bir alias verelim. Unutmayın, aliaslar sadece ve sadece order by'de ulaşılır aliaslarla. Şuraya gelsek, yani bir order by desek sales count çıkar burada. Normalde hiçbirinde çıkmaz. Sadece bununla çıkar. Desc desek arkadaşlar. Bir bakalım ne gelecek. F5 deyince gelmez. Şu şekilde çekeceksiniz. Heh. Bakın arkadaşlar, en fazla satılan 477 nolu ürünmüş. Buradan bunu görüyoruz. O zaman bunun sonuna bir A diyelim. Şuraya da gelsek A nokta ve product key desek. Bir de bunu böyle çalıştırsak.
Bir dakika. Diyor ki order by'ı bu şekilde kullanamazsın diyor. Ama eğer tab kullanmazsan diyor. O zaman ben de buraya gelirim arkadaşlar. Zaten bana bir tanesi lazımdı. Şuraya bir top 1 desek. Şimdi çalıştırsak. Bakın hep hatayı okuyorum. Hatayı okumazsam zaten bulamam ki. Bakın product key'i aldık. O zaman fonksiyonu biz bir çalıştıralım. Oluşturalım arkadaşlar. Evet. Bakın diyor ki gene return yok diyor. Onu demiyor. Şunu yanlış yapmışsın diyor. Returns diyor. Ama şimdi onu da diyecek. Diyor ki return yok diyor en sonda. Gel. Şuraya da bir return de at product id de. F5. Ha, bunu da önceden yapmıştık. Gelelim şöyle products diyelim. F5 diyelim. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar şuraya gelelim. Testimizi yapalım. Select neydi? Dbo nokta get maximum sales products diyelim arkadaşlar. F5 diyelim. Ürün geldi gördüğünüz gibi. Ha, bunun parametrelerisi nasıl olur? Get product diye bir function yazalım şimdi arkadaşlar. Hemen hızlıca. Create function dbo get product diyelim. At product id int. Gidelim. Returns int as begin end. Select yıldız from dbo nokta dim product. Bir select atalım bunu arkadaşlar. 5 diyelim. Product key. Where product key eşittir at product id. Buradan bunun adını alalım. English product name diyelim. English product name diyelim. Returns varchar diyelim. İşler değişti çünkü. English product name çünkü bir varchar'dır arkadaşlar.
Dedik. Şuraya da gelelim. Declare at product name varchar 100 diyelim. Gelelim şuraya. Set at product name diyelim. Şöyle başındaki select silinmiş. Select'i koyalım. Chart ekleyelim. Ekleyelim. Return at product name. Çalıştıralım arkadaşlar. Çalıştı. Select dbo nokta get product diyelim. Get product bizden bir parametre ister. Önce böyle çalıştıralım. Diyecek ki parametre istiyorum. Bir verelim. Bakın geldi arkadaşlar. Arkadaşlar, bu konuyla ilgili bir sorunuz varsa yine hatırlatalım. Forumumuza girip sorabilirsiniz. dbakademi.com'a dbakademi.com'da sorularınızı cevaplamak için bekliyor olacağız. Herhangi bir sorun, yani herhangi bir problem varsa dediğim gibi buradan bekliyoruz. Forumumuza üye olun. Sorularınızı buradan bize sorun. Her şey için teşekkür ederim arkadaşlar. Kolay gelsin. Hayırlı pazartesiler diyeyim.